Gördüm. Sıkıntı var mı? Yok.
Yok.
Peki yavaşça geçtim. Düz devam ediyorum ve kavşak içinde yoldan gelen araca hak vermek için, yani yukarıdan gelen araca hak vermek için önce hızımı düşürüyorum. Burnumu çıkarırken de solda gelen aracın olup olmadığına şöyle bir göz atacağım, değil mi?
Evet, var.
Frenledim. Bakalım var mı? O zaman duracağız.
Var.
Hadi bir duralım. Burnumuzu çıkardık, durduk, bekliyoruz.
Şimdi benim kafam şeyi almıyor.
Tamam. Bırak freni. Şimdi devam et. Karşıya geç, göbeğine gel. Gazı bırak. Sağa bakarken 11 yönü 1. Bekle. Tut. Dur. Dur. 11 yönü 1 bekledik. Ne oldu?
Hı.
Çeyrek tur oldu.
Evet.
Bekliyorum.
Bir de buradan var.
Gelen var mı? Yok. Peki.
Yok şimdi.
Şimdi freni bırakırken 11 yönü 2. Yukarıya doğru gazı ver. İstiyor mu 11 yönü 3'ü?
Yok.
O zaman bırak. Ve devam edelim. Anladık mı?
Bir parça.
Kavşaklara geldiğimizde de gazı bırakalım. Ne kadar isteyip istemediğinin kararını zaten ilk 11 yönü 1 belirliyor. Yani ilk bir çeyrek.
Evet.
İkinci çeyreği yine 11 yönü 1 altı atıyorum ve oluyor yarım.
Evet.
İsteyip istemediğinin kararını aracın hareketi veriyor. Eğer çevirmem gerekirse 11 yönü 3. Belki de 75. Belki de bir daha çevirmem gerekecek 11 yönü 4 olacak.
4 olacak.
Yani bir tur.
Geniş kavşaklarda.
Bir tur. Çok genişte dar kavşaklarda.
Hı.
Döneceğimiz yer ne kadar daralırsa tur sayımız o kadar artar.
Allah Allah.
Döneceğimiz yer ne kadar geniş ve büyük olursa tur sayımız o kadar azalır.
Ha.
Evet, tekrar yapacağız.
Allah Allah.
Ver sola sinyalini ve arkanı gör ve geç sol şeride ve devam ederken güzel devam ediyorum.
Sola bakıyoruz.
Evet, düz devam ediyorum. Şimdi geleceğim kavşağın önce göbeğine. Göbeğine, yani o kavşağın göbek ortasına geldim. Elimi 11 yönü, evet, ve 11 yönü şimdi 1 çevir. 11 yönü 2. 11 yönü 3. İstedi bak. 11 yönü 3'ü istedi. Ve durdum bak bu.
Evet.
11 yönü 3. Niye? Kavşak diğer kavşağa göre daha küçük olduğu için.
Evet.
Freni bırak. Evet, bekle.
Nereye dönüyoruz?
Freni bırak.
Tamamen karşıya mı?
Şimdi bak avuçlarında, hayır dönüyoruz. Avuçlarında bırakmaya başla. Gazı da küçük dokunarak tut bir daha. Gaz ver. Oraya doğru, oraya doğru. Evet ve bıraktık. Gazı bırak, devam et.